Şimdi bir kere Mehdi gelmeyecek diyenleri biz şimdiye kadar çok gördük ve bununla ilgili de zaten defalarca hocamız başta olmak üzere bununla ilgili neden Mehdi geldi alametleri anlattık. Çünkü zaten Peygamber Efendimizin sözleri gerçekleşti. Yani Peygamber Efendimiz şunlar şunlar olacak diyor. 1400 yıl öncesinden haber veriyor ve bunlar tahakkuk ediyor. Yani gerçekleşmese tamam belki hani şüphelendiler de söylüyorlar diyebiliriz. Biz gene gayba iman ederiz ama bunlar gerçekleşti zaten. Bakın bunların arka arkaya şimdi onlarca sayabiliriz ama ben önce birkaç tane alametten bahsetmek istiyorum. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışının bir alameti iki Ramazan'da üst üste ay ve güneş tutulmalarının gerçekleşmesidir. Bakın şimdi ay ve güneş tutulması gerçekleşebilir ama bunun Ramazan'da olması ve ay ve güneş tutulmalarının arka arkaya gerçekleşiyor olması bir kere büyük bir mucizedir. Ve tam da ahir zamanda Peygamber Efendimizin söylediği tarihte gerçekleşiyor olması bir mucizedir. Bu aynen hadislerde geçen. Mesela bunlardan bir tanesi Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurundan önce güneş iki Ramazan'da tutulacak. Şimdi bu bunlardan bir tanesi. Aynı şekilde ay tutulmasının gerçekleşeceği ve güneş tutulmasının da gerçekleşeceği ile ilgili hadisler mevcut. Şimdi çok büyük bir mucize daha var. Peygamber Efendimiz bu güneş tutulmalarının ardından bir kuyruklu yıldızın çıkacağını da bize hadislerde bildiriyor. Bakın gene çok mucize. O da şöyle geçiyor. O yıldızın doğması güneş ve ay tutulmalarından sonra olacaktır. Şimdi bu yıldız hangisi? Hepimiz biliyoruz 1986 yılında Halley kuyruklu yıldızı geçti ve gerçekten çok dikkat çekti. Aynı zamanda bu kuyruklu yıldızla ilgili bakın ne diyor Peygamberimiz gene hadisinde. O Hz. Mehdi Aleyhisselam gelmeden önce doğudan ışık veren bir kuyruklu yıldız görünecektir. İşte bu kuyruklu yıldız da tahakkuk etti. Bu da gerçekleşti. Bakın sırasını bile Peygamber Efendimiz bize bildirmiş. Şimdi bu alametler çıkmadı, Mehdi gelmeyecek demenin hiçbir mantığı yok. Hepsi gerçekleşti. Mehdi'nin çıkış alametleri gerçekleştiyse Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru gerçekleşmiş demektir. Bu sadece bakın bir kısmı. Şimdi arkadaşlarım devam edecek inşallah.